Herkese merhaba arkadaşlar. Pop'tan Oyun Maceraları kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlerle beraber arkadaşlar sizlerle beraber <laughs> Yusuf'la beraber korku oyunu oynayacağız. Korku oyununda böyle mi gerilir lan?
Ne biliyorum.
Ne yaptın sen karakterine?
Yo ben karakterime bir şey yapmadım ya.
Arkadaşlar şu camdaki şey ne acaba?
Neyse videoda görmüştüm ben onu.
Tamam hadi arkadaşlar beni takip... Sen hangisine giriyorsun? Ben de ona gireyim.
Ben en bastım.
Ya bu ne ya, çıplak giymiş. Hadi ben de girdim buna. Ay buna buna. O değil. Neyse ben geldim gel. Hayır çıkma, bir daha gir ona.
Gir.
Ben de Hayır çık. Tamam sen gir sen gir, ben de giriyorum. Evet tamam nasıl ben giriyorum, bu çıkıyor. Arkadaşlar iki kişi oynamak istemiyorum. Bir daha bir tane daha gelsin. Hadi oturucu kız yalvarırım. Arkadaşlar.
Ama benim karakterimin yüzü noob. Onlara bakmayın arkadaşlar, benim karakterim.
Ben noob değilim. Ben zengin kıyafeti giymişim yani.
Ya bazı oyunlarda noob oluyor arkadaşlar.
Arkadaşlar önceki videomda e, belki izlemişseniz böyle bir tane oyun önerileri yaptım. Tabletimi gösterdim falan işte. Ama bu oyunda sanırım bittik.
Ayşe sen aç aç.
Subhaneke Allahümme ve bihamdik ve tebarek ve teala ve la ilahe.
Basıdık.
Hayır bende yükleniyor, çıkmadı. Dur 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 dur. Heh, tamam hazır.
Ben ya ben de.
Lan neredeyiz? Kanka bak gitmeyelim. Ben sana dedim asansör bozulacak. Şarkıda çaldırtmışlar bir de, Allah'ım ya.
Ama ben
Neden sen bu kadar yedin? Ne güzel işte şey yapıyorduk. Kilo verme yapıyorduk ya.
basma kanka.
Neyse hadi gel gidelim. Ben niye bu kadar hızlı gidemiyorum? Üf, neyse.
Uyan. Anahtar aldım.
Ben de aldım.
Oyun daha yeni.
Heh verdi.
Açtım da kapı bende açılmamış.
Ah, ve ne açıldı? Hadi gel.
Bende de açıldı.
Hadi gel gidelim. Arkadaşlar çok korkuyorum. Nasıl açılıyor lan bu?
Heh açıldı. Arkadaşlar yine mi ya?
Niye ben de açılmıyor ya? Heh. Burası nereye?
Dur ben anahtarı aldım.
Gel aç. Aa, korkudan altıma sıçacağım. Lan ne yeni yüklendi oyun. Biraz beklesek mi oyun yüklensin?
Oyun.
Hadi açsana kapıyı. Üçüncü kapıdayız.
Ya bu arkadaşlar bunu göstersene.
Ne ya?
Bu top.
Neredesin?
Sen neredesin?
Lan ben buradayım.
Gitgide ilerliyorum.
Lan
Altıdayım. Sen
ben dörtteyim daha. Bekle lan geliyorum.
Oğlum,
Sen bekle tamam mı? Ha geldim.
kendi kendine.
Lan beni bırak gitme. Korkuyorum, altından altıma sıçacağım.
<laughs>
Hadi sen önden git, ben arkadan geliyorum. Eğer saklan dediğinde saklan.
Ama ışıklar yanıp sönüyorsa artık geliyor.
Tamam sen yine de saklan de, tamam mı? Neredesin hadi? Lan.
Allah belanı vermeye.
Ses geldi. İçine gir.
Bir dur ha. Ya git. Ay gelme.
Geldi mi?
Çık oradan. Karanlık bölgedeyiz.
Lan.
Nereye yaratılmış? Lan oraya.
Lan o karanlık bölgeye girmem ben.
Onu seni takip edeceğiz. Aha orada bir kapı varmış. Allah'tan Allah.
Ne oldu?
Yüzüne bak. Yüzüne bak.
Lan. Ne oldu ya?
Yüzüne bakmalıydın. Bismillahirrahmanirrahim, kapının içinden geçti sanki.
Lan ne oluyor? Kapı açılmıyor.
Geliyor.
Lan altıma sıçacağım. İnşallah ölmedim ya.
Öldü.
Sıçtık.
Aha geberdi.
Arkadaşlar. Ne? Lan sen niye saklan demiyorsun bana?
Var mısın?
Arkadaşlar kaldığım yere daha gidip geliyorum.
Sonuna kadar.
Arkadaşlar bu videonun part ikili yapacağım arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız eğer part ikisi gelecek. Görüşürüz. Sizi çok seviyorum. Bye.